Bizim gurbetçilerimiz açısından Türkiye bir yatırım cenneti olabilir ama mesele bu ülkede yaşayan insanların ne kadar refah ve huzur içerisinde yaşadığı. Ayda kırk bin lira memur maaşınız var. İşte bir sene önce belki on beş bin alıyordunuz, bugün kırk bin. Ama bir değeri var mı? Bugün markete gidiyorsunuz, bir poşet dolduruyorsunuz ve çıktığınızda beş yüz lira bin lira ödüyorsunuz. Poşetin içine bakıyorsunuz, hiçbir şey yok. Alım gücü istediğiniz kadar maaşınız artsın, kırk bin değil yüz bin olsun. Bununla birlikte de harcama yapacağınız bütün kalemler de beraberinde kat be kat artıyor. Dolayısıyla milletin refahı bu ülkede yaşayan insanların huzur ve refah içerisinde yaşamasıdır bizim için asıl olan. Bu ülkenin kaynakları bugüne kadar hunharca harcanmış olsa da tükenmedi ve daha Allah'ın izniyle bu ülkeye çok fazlasıyla yetecek ciddi kaynaklara sahibiz. Ama asıl olan bu kaynakları ortaya koyabilmek, bu ülkenin yerli sermayesi tarafından işletilmesi, ham maddelerin çıkartılması, bunların yapılması lazım. E biz kalkıyoruz koca koca holdinglere, firmalara hem ihaleleri veriyoruz hem de onlara vergi affında bulunuyoruz. Ya benim vergimi kimse affetmiyor. Devletin çalışanına, asgari ücretlisinin, memurunun, işçisinden her türlü vergiyi alırken milyarlarca para kazanan şirketlerin vergilerini bir kalemde silip e bu bir israf değil mi?